Merhaba. Yine mutfak masası ve yine ben bu sefer mutfak masasının sol köşesini kullanıyorum. Hep sağ köşesini gösteriyordum. Şimdi sol köşesini göstereyim dedim. Ya böyle şey videoları daha çok seviyorsunuz. Biliyorum ders isteyen arkadaşlarım da var. İşte alan eğitimiyle alakalı bir şeyler anlatmamı isteyenler var. Aslında söyledikleri şey benim kanalımda mevcut. Ama tabii beni yeni takip etmeye başlamışlar Instagram'dan. O yüzden bilemedi yani kanalımı bilmedikleri için ister istemez istiyorlar. Ben de yani şu anda ders videosu çok çekmek istemiyorum. Nedense istemiyorum. Belki bir anda isterim ve çekerim, bilmiyorum. <laughs> Sadece şunu netleştireceğim. Şimdi benim videomu izleyen arkadaşlar artık önlerine reklam çıktığını fark etmişlerdir ve YouTube'u az çok bilenler bu reklamlardan para kazandığını da biliyordur. Biraz bu konudan bahsedeceğim. Çünkü ister istemez benim bazılarının samimi, hani samimi geldiğim için bu soruyu soruyorsunuz. Hani YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Bu video ile alakalı da böyle yazdığınız zaman mesela YouTube para kazanma yazdığınız zaman zaten böyle bir sürü yüzlerce binlerce video var. YouTube'dan ne kadar kazanıyorum? yüz izlenmeye ne kadar kazandım? bin izlenmeye ne kadar kazandım gibi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu netleştireyim. Ben de bu e, YouTube'a girmeden önce evet para kazanmanın çok güzel olduğunu, para kazanmanın çok kolay bir şey olduğunu düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Ben şu anda arkadaşlar hemen o ne kadar kazandığımın parasını ama cevabını vereyim de bir rahat edin. Yaklaşık bir hafta oldu e, şey benim reklam özelliğim açılalı. Yani reklamlı videolarım da üç tane falan. O bir haftadan işte bu sürece kadar geçen sürede ben on lira falan kazandım. O da şöyle oluyor. Bir buçuk dolar kazandım. Yani dolar üzerinden hesaplanıyor. O bir buçuk dolar aslında az bir para. Ama o yani sekiz ile çarpıldığı zaman on buçuk lira gibi bir para yapıyor. Tam hesaplama yani tam bilmiyorum ama öyle bir şeyler yapıyor. Yani, yani matematikçi, matematikçiler gelir bir de bana laf eder. Ama şunu söyleyeceğim. Yani aslında ben bu kadar az hayal etmiyordum. En azından diyordum ki reklam başına elli sent, <laughs> elli sent falan gelse işte aylık şu kadar para yapar falan diyordum ama öyle olmuyormuş. Bir de şöyle oluyor. Şimdi e, her videonun, her e, reklamın farklı getirisi var. Mesela bir videom yirmi beş sent getirirken diğer bir videom sıfır sıfır üç sent getiriyor. Yani öyle videolarım var ki sıfır sıfır üç sent. Yani bir şey bile değil. Hani on kuruş bile değil yani. Öyle dıdısının dıdısı. Ama hani açıldı ve mutluyum açıldığı için reklam özelliği. O yüzden daha çok video atmaya çalışıyorum ki daha çok para <laughs> kazanayım.
Belki elle tutulur bir şeyler kazanırım. Bir de YouTube'da şöyle bir şey var. iki yüz liranız olmayınca e, parayı çekemiyorsunuz. Yani iki yüz liraya doldurmanız gerekiyor. Benim genelde reklam gelirlerim e, şeyden oluyor. Atlanan reklamlardan kazanılıyor. Hani onların getirisi farklı mı bilmiyorum ben de açıkçası. Hani çok fazla böyle sistemi var. İşte bir bin izlenme ne kadar para geliyor onu hesaplıyor. Bir reklamlardan gelen geliri hesaplıyor ama galiba reklamlardan gelen gelir hesaba yatıyormuş. Tam ondan da emin değilim. Eğer, eğer bir gün para çekersem bunu da mutlaka size söyleyeceğim. Ama dediğim gibi yani öyle hayal ettiğiniz gibi yüzlükler, iki yüzlükler havada uçuşmuyor. <laughs> Her gün elli sent falan yani yatıyor. elli sent mi? Yok. elli sent değil, o kadar çok değil. O kadar çok olsa şu an daha çok para bulurdu. Her gün kaç sent oluyor? on beş sent mi? Öyle bir şeyler yatıyor hesabıma. Tabii ki ya mesela bazı videolarımı, bir tane videom var ek atamayla alakalı. Mesela onu bin küsur kişi izledi bir anda. Ondan çok gelir oldu. Eski videolarımda aslında izlenmeleri yüksek olanlar var ama onlarda şey olmuyor. Eskiden yüklediğim için yeni çok izlenmiyor. İzlenmediği için de çok gelir değil. Ve videolarım genelde kısa olduğu için, beşer dakikalık videolar olduğu için ister istemez gelir az oluyor. Hani YouTube'a girmek istiyorsanız öyle kolay bir şey değil. Öncelikle şartları var. Öncelikle standart zaten yazdığınız zaman bin saat izlenme istiyor YouTube sizden. Bir yıl içerisinde, sonra on iki ay içerisinde bir saat iz, bin saat izlenme ve dört bin, bin abone istiyor. Yani bin abone zaten kolay yani. Kolay dedim, eğer bir kitle oluşturduysanız hemen bin abone toplayabilirsiniz. Benim şu an mesela iki bin iki yüz abonem var ve hani bir senede olan aboneler bunlar. Geçen sene Ocak ayında açmıştım. İşte bir sene iki üç ayda olan şeyler. Ama bin izlenme öyle kolay olmuyor. bin saat izlenme demek zaten arkadaşlar düşünün bir gün yirmi dört saat ve sizi sürekli birilerinin izlemesi lazım. Sürekli dikkat çekmeniz lazım ki hani YouTube'da öyle hani bir anda patlayabilmek de kolay değil bence. Yani YouTube'dan tabii ki de herkes gelir elde etmek ister. Herkes buraya girip bir şekilde yani ne yapıyorsun işte karşısına geçtim bir şeyler konuşuyor. Bıdır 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 ötüyor. Ee, ne güzel mis gibi para. O şeyi bulman lazım. Ben hani ara ara böyle ders de çekeceğim. Arada başka videolar da çekmek istiyorum. Çünkü başka kitlelere de hesap et. Yani başka kitlelere de hitap etmek istiyorum. Yani aslında buraya bırakmak istemiyorum. Bu kadar az kazanıyorum. Ya başlangıçta bu kadar az kazandım diye daha bir şey kazanmadım da şu an hani on buçuk lira param var YouTube'da. Hani bu kadar az kazandım diye bırakmak istemiyorum. Daha fazla çekmek istiyorum video.
Bu e, videom bununla alakalı. Bir şey daha çok, e, bir şey daha yani YouTube'la alakalı değil. Sordunuz hani geçen sene yaptığım hatalarla yani ders çalışmakla alakalı. Yine derse kaydı video ama işte neyse, YouTube'dan on buçuk lira para kazandım şimdilik. Eğer bir iki yüz lira param olursa çektiğim zaman yeniden bir video çekeriz. İnşallah içiniz rahat etmiştir. Bu arada herkesin kazandığı para farklı oluyor. Yani bu standardı yok yani bunun. Abone sayını etkiliyor, izlenme süreni etkiliyor, videonun uzunluğunu etkiliyor falan. Hesaplamalar nasıl yapılıyor kimse bilmiyor yani. Hepsi orası muallak. Kim açıklıyorsa yalandır yani o açıklaması. Hepsi garambole bir şeyler. Diğer bir soru, geçen yap-, sene yaptığım hata var mı yani neyi yapmazdın falan demişsiniz. Yani aslında benim hata olarak gördüğüm bir şey yok geçen sene. Ben yine çalışsam öyle çalışırdım. Hani anlattığım gibi e, geçen sene hangi, nasıl çalıştım, hangi kaynakları kullandım diye bir videom var ya benim. Olmadı şu yukarılara bir yerlere kart diye eklerim o videomu da. Kart eklemeyi biliyorum bu arada. Onlar falan güzel oluyor yani. Böyle videolar oradan buradan çıkıyor. Neyse. Ee, işte o e, karta eklerim. Orada ben anlattım nasıl çalıştığımı. Ben gene çalışıyor olsaydım, gene çalışsaydım o şekilde çalışırdım. Yani çalışma stilime, çalışma tarzımı bir hata olarak görmedim veya bir eksiklik görmedim ki hani benim hedeflediğim yani mantığımda olan atanmaktı. E, atanacak puan da almıştım zaten. Yanlışlık yoktu. Ha, mesela bu sene son beş ay kaldı artık, size ne tavsiye edeyim? Bir şey tavsiye edeyim. Son dört ay kaldı. beş ay bile değil. dört aya mı? dört, üç buçuk aya mı ne düştü? Hani o yüzden bu sene içinde bir hata söyleyemem. Benim bir hatam oldu yani hata yaptığımı veya işte şu an çalışsaydım, zamanı geri alsaydım şöyle çalışırdım diyeceğim bir nokta yok. Gene bu şekilde çalışırdım yani. Önce alanı bitirirdim, alandan deneme çözerdim, alandan soru çözerdim. Yani yetersiz kaldı ama yapabileceğim bir şey yok. Ben yetersiz olacağını bilseydim daha çok çalışırdım. <clears throat> Ama yani hani ama yani hani ne kadar çok bağlaç kullandım. Bunlara da salak kelime deniyormuş sürekli bağlaç kullananlara. Kafam ne kadar karışık, farkında mısınız? <laughs> Konudan konuya atlıyorum. Ama dediğim gibi geçen sene mesela seksen beş alsa, seksen beş alınması gerekirken ben yetmiş dokuz alsaydım derdim ki size bakın arkadaşlar ben düşük puan aldım. Şu şu hataları yaptım, bunları yapmayın. Ama ben zaten yetmiş altı almam gereken yerde yetmiş dokuz aldım ve olmadı. O yüzden hata olarak gördüğüm bir şey yok. Gene bu şekilde çalışırdım. Bu sene bilmiyorum. Bunu bence şu anki hazırlananlara sorabilirsiniz. Çünkü şu an yüksek puan almamız gerekiyor galiba. Ne olacağı da belli değil ama öyle yani onlara sormanız lazım. Ne, bakalım ne hataları yapmışlar. Her, bence yani kendinize göre çalışın işte. Neyse bu kadar. Başka da bir şey anlatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Yine e, videomun altına yorum yaparsanız biliyorsunuz, görüyorsunuzdur.
Yani yorumları zaten şeysiz bırakmıyorum, cevapsız bırakmıyorum. Neden bırakayım ki? Zaten çok fazla yorum gelmiyor. Gelenleri de cevaplamak istiyorum. Kendinize iyi bakın.